Jotunnslayer'ın en güçlü sinerjilerinden birini buldum. Şu anda ekranda gördüğünüz bu çok güçlü sinerjide ana karakter olarak Seeress tercih ediyoruz ve Loki'nin tanrı yeteneklerinden faydalanıyoruz. Hazırsanız daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Selamlar, hoş geldiniz. Jotunnslayer ile tekrardan beraberiz ve yine Seeress oynuyorum. Ama bu Seeress diğer Seeress'lara benzemiyor. Bu Seeress biraz güçlü bir Seeress olacak, yapabileceklerimizi başarırsak. Muhtemelen şu anda sizlere bir ön izleme gösteririm. Önceden oynadığım bir şeyden, oyundan. O şekilde bir şey yapmak istiyorum. Eğer yapamazsak da siz o yetenekleri alabilirsiniz. Size orada göstermiş olurum. Çok güçlü oluyor. Yine yetenek süresiyle alakalı tabii ki de birazcık. Bu runner'ları bir keselim. Objektifler önemli. Objektifleri zamanında yapmak şart. Üçüncü seviye olmuşuz. Freya'ya bakalım hemen ne var. Hiçbir şey yok. Yeniliyoruz. Loki'ye bakıyoruz. Evet, istediklerimizden birisi geldi. Viper. Viper çok önemli bizim için. Viper'ı ilk fulllemek istiyorum hatta. Birazcık Loki odaklı gideceğiz. Şaşırtıyorum sizleri, evet biliyorum. <laughs> Loki normalde çok sevmem ama Loki'nin yetenekleri gayet güzel. Yani statü efektleri çok iyi. O yüzden Loki'den ilerleyeceğiz. Zaten görmüşsünüzdür o şeyden, kesitten. Ya şu anda göstermişimdir ya da videonun başına koymuşumdur. Hop, buradan ne geldi? Evet, şu çok önemli bizim için. Soul Reaper. Bu yerden tecrübe puanı kristali topladığımız zaman rastgele bir yeteneğimizin bekleme süresini sıfırlıyor direkt. Bu çok önemli bizim için o yüzden. Runner'lardan birini daha kestik. Kaldı 3 tane. Hemen onlara doğru ilerliyorum. Atıla atıla gidelim. Seeress'a devam edelim. Ne geldi? Dark Wisp geldi. Dark Wisp de bizim için önemli. Bu da çok güçlü olacak. Aslında Root da alabilirsiniz bu arada. Dikenleri de alabilirsiniz. Fakat ben bununla oynamayı daha çok seviyorum. Diğer bir tane videomuz var. Ona çok benzer gidiyorsun diyebilirsiniz. Hayır, onun gibi ilerlemeyeceğiz. Yapmak istediğimiz şey Loki'den Viper'ı yükseltmek. Sonra Flammable Gas, biliyorsunuz ki öyle yere bir gaz şeyi açıyoruz, yarığı açıyoruz ve patlama hasar vururuz ya, ondan. Bir de alev hasar var ya bu Loki'deki, Bouncing Spark mıydı ismi? Galiba oydu, onu alacağız. Ve yeteneklerimiz orada sonlanacak. Pasif yeteneklerde de bekleme süresini de azaltmayı tercih edeceğiz. Ve yetenek, bir saniye, şunu seçelim hemen. Mind Blast ikinci seviye yapalım. Ve tecrübe puanımızı arttıran şeyler alacağız. Tecrübe menzilimizi arttıran şeyler alacağız. Toplama menzilimizi. Bunlarla ilerleyeceğiz. Şu runner'ı da keselim. Ne kadar uzun sürdü bu runner ya. Kesemedik bir türlü. Freya geldi. Freya'da yetenek, sınıf yeteneklerimizin hasarını arttırmayı da alıyorum. Bu arada 2-3 gündür videolar ara vermiştim. Sebebi de birazcık dinlenmek istiyordum gerçekten. İhtiyacım vardı yani buna. Stok videomda yoktu maalesef. Ya modum olmadığı zaman video çekmeyi doğru bulmuyorum.
Hani sizi de eğlendiremem. Eğlendiremezsem de video güzel olmaz. O yüzden dedim ki birazcık ara ver. Bir kendine gel şöyle. Sınavlar mınavlar cartçut yordu. Bir de bununla yoruluyordum. O yüzden birazcık ara verdim, kusura bakmayın. Bu arada o işin garibi video çekmediğim süreçte 30 abone gelmiş. 290 falandı. Şu an 321 abone olmuşuz. Hepiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın bu arada. İzleyenleri biliyorum. Bazıları abone olmuyor. Onu da söyleyeyim. Spark. Ha, Bouncing Spark değilmiş. Direkt Spark'mış yani. Bunu alıyoruz. Buradan ne seçelim? Chieftain seçelim. Çok zorlamalı görevlere gerek yok. Seers'ta boss kesmek biraz zor zaten. Bu arada Insane modda oynuyoruz. Onu da söyleyeyim. Insane'deyiz yani. Kolay da değiliz. Gördüğünüz üzere bunları buzları kırıyoruz Insane modda. Bu çok iğrenç bir şey. Evet. Tekrardan Seeress seçtim ama istediğim bir şey gelmedi bana. Yenileyeceğim o yüzden. Valkyrie'ye bakıyorum. Freya. Fakat yine istediğim hiçbir şey yok. Yeniliyorum. Loki geldi. Loki'ye bakalım. Bunu alabiliriz bu arada. Hasarlarımızda yani düz vuruşlarımızda rastgele bir statü efekti uygulayacak. O da olur bize. Uyar. Biraz sustum, öksürdüm. <laughs> Mikrofonu kapattım, geri geldim. Ya video çekmeden önce çok iyi oluyorum. Video çekerken nedense bir yok burnum tıkanıyor, yok bilmem ne bir şeyler oluyor. Hep bir sorun oluyor ya da böyle video çekerken işte aradığım şeyi bulamıyorum. Burada canımızı yara indirmişiz ha. Bak konuşurken oynayamıyorum ben ya. <laughs> Alışacağım buna ama bir gün. 2-3 gündür de ara verdim ya. Konuşmayı bile unutmuşum. Hop şu yeteneği atlattıktan sonra girişeceğiz oraya. Spark var, Chart var. Ha, Flammable gezi de bulduk. Bunu da alalım. Ki yetenek kısmında daha fazla gözükmesinler. Sadece istediklerimiz gözüksün. Bunların hepsini toparlayalım. Canımız biraz düştü ama problem değil. Yemek vesaire düşürürüz şimdi. 15 dakika kalmış bu arada, hop. Aldığım modifier'ları falan göstereceğim bu arada. Hepsi aynı. O koyduğum kesitle aynı yani. O şekilde siz de bunu yapabilirsiniz ki çok güçlü oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir tane şef ölecek. Öldü, güzel. Yemek de düştü. Şu patlayanlar bizi çok sıkıntıya sokuyor ama olsun. Şunu tekrardan çıkartalım. Hop atlayalım. Aman yedik hasar ha. Neyse şuradaki yemeği alırız şimdi. Güzel. Güzel. Az kalsın ölüyorduk ama. <laughs> O da ayrı bir şey. Şu aralarından geçelim. Q'ya basalım. Yeteneklerimizi unutmuyoruz. Burada yan yetenek olarak yani sınıf yeteneği olarak gideceğiz. 10. seviyede seçtiğimiz şey. Witch'i seçeceğiz buradan. Normalde Hack seçiyoruz ama biz birazcık da statüyle hasar vurmak istiyoruz. O yüzden Hack'i seçiyoruz. Gidelim şu diğerini de açalım. Hatta şurada kutu varmış. Kutuyu alalım bir. Kutu bize güzel bir şeyler verebilir. Hop. Bakalım kritik hasar veriyor. Normal hasar veriyor. Normal hasar alalım. Yeteneklerimiz de fazla vursun. Kritik hasarı kasmıyoruz sonuçta. Şu Yarasayı da hemen halledelim. Yemeği de aldık. Güzel. Can değerimizi biraz toparladık. Bu buraya ışınlandı. Hoş olmadı aslında. Arkada kalır diye düşünüyordum ben. Burası birazcık sıkıntılı bir alan. Burası birazcık sıkıntılı bir alan. Bu arada mouse'la oynuyorum şu anda. Yani mouse'la yönlendiriyorum. Çünkü Seeress nedense bilmiyorum. Diğer karakterlerde yok bu. Seeress saçma sapan yerlere vuruyor. Evet. Birazdan bırakacağım mouse'u bu arada. Loki geldi. Loki'yi alırım. Double bu ne? İki kez tetikleme şansı. Yani bir yeteneği iki kez kullanma şansı veriyor bize. Ama onun götürüsü de var burada. Götürüsünü de okuyayım. Hani yeteneği başarısız da kılabiliyor. Hani hiç atamaya da biliyorsunuz. O da ayrı bir şey. O %5, diğeri %15. Freya'dan da seçeceğiz bu arada iki kez tetikleme şansını. Odin'den de seçeceğiz. Resetleme şansını seçeceğiz Odin'den de galiba. Doğru hatırlıyorum. 2-3 gündür de oyun oynamıyorum yani. Jotunnslayer vesaire oynamıyorum. Birkaç kez oynadım. Onda da zaten bu build'i keşfettim. Dedim ki bunun videosu çekilir. Bunun videosu çekilir yani. Ama bu videodan önce büyük ihtimalle Flame Sister videosu gelecek. Bugün galiba 2-3 video çekeceğim. Bu çektiğim ilk video fakat sıralaması değişebilir gelirken. O yüzden söylediğim şeyleri yadırgamayın. Hani video gelmiyor falan filan diyorum ya. Muhtemelen aynı gün çekmişimdir. Seeress geldi. Seeress'a bakalım hemen ne geliyor. Buradan Mind Blast'i 3. seviye yapabiliriz. Tekrardan bonus ödülümüz gelmiş. Onu da alalım. Buradan da Viper'ı 2. seviye yapabiliriz. Çok güzel. Ama hala yetenek sıfırlama gelmedi. Onları buluruz inşallah. Bulacağız, bulacağız. Şuradan paralarımızı toplayalım. Kutuya gideceğim. Evet, haritada kutu var gördüm. Fakat kutuya gidene kadar şurada birazcık tecrübe puanı alıp seviyemi yükseltmek istiyorum. Survive the Curse gelmiş. Bunu da yapalım hatta. İlk önce kutuya gidelim. Ondan sonrasında da objektifimizi tamamlayalım. Biliyorsunuz ki bu objektif haritada kış başlatıyor. Her şey yavaşlıyor. Yürüyüşümüz, mürüyüşümüz. Bu da çok güzel geldi. Burada hareket hızımız, saldırı hızımız ve yetenek hızımız artıyor bildiğiniz gibi. Burada azalıyor, orada artıyor. Kendilerini birbirlerini nötrlüyorlar gibi bir şey oluyor yani. Hop, gidelim hemen şuradan açalım. Tabii bunu açma. Ah, tamam, bu normal direkt açıkmış. Buraya geldi, bakıyorum double cast chance var mı? Yok. Ama sınıf yeteneklerinde fazla vurursun var ya, ya da diyor yetenek puanlarından %17 daha fazla yararlanırsın diyor. Ben %17 daha fazla yararlanmaya alacağım. Daha hızlı seviye atlayalım. Eğer Seers'tan da o gelir, Seers'ta da var aynı şey. O da gelirse onu da seçeceğim. Bu sayede daha hızlı seviye atlayacağız. Daha fazla yetenek seçeceğiz. Bu da bizim açımızdan çok iyi olacak. Bakalım.
Evet. Bu arada Odin gelirse Odin'i seçmemiz lazım. Odin'de double cast şans 15 var. Şans dedim bu arada. Yarısını İngilizce, yarısını Türkçe söyledim. Ben de böyle bir insanım. Ben de böyle bir insanım. Ulan lan. Ha, oh. Öldüm zannettim. Öldüm zannettim. Oy. Evet, Jotunnslayer ilk başladığım zamanlarda ona takıldığınız zaman çıkamıyordunuz. <laughs> Bu sefer çıkabiliyoruz. İyi iyi, onu düzeltmişler, onu öğrenmiş oldum. Ondan beri de takılmıyordum. Çok dikkat ediyordum. Ben şeyin yeteneği zannettim bu elitin. Onların rengini değiştirmeleri lazım gerçekten. Güzel. Şey bitti büyük ihtimalle. Buradan Dark Beast bir ikinci seviye yapalım. İkinci seviye yaptık değil mi? Aynen. Daha ikinci kez seçiyoruz. Lanet, kış lanetinin bitmesine yaklaşık bir saniye kaldı. Bittikten sonra rahatlayacağız zaten. Aynen öyle. Oo, bir anda çok hasar yedik. Ulan biz burada çok fena sıkıştık ha. Çok fena sıkıştık. Benim de birazcık götüm kaşınıyor. Buradan kaçmıyorum. Daha da ilerliyorum. Sıkıntı yok. Yemek var yerde. Güzel. Burada Tanrı yeteneği yükseltmesi geldi. Bakalım ne gelecek. Spark'ı yükseltebiliyoruz. Çok güzel. Bu tarz kutulardan eğer Seeress oynuyorsanız bunları almanızı direkt öneririm. Bakın burada hasarını da arttırabiliyorsunuz ama biz direkt yeteneği güçlendireceğiz. Çok güzel. Sınıf yeteneklerimize vurduğumuz hasarı %60'a çıkarttı. Bu müthiş bir haber. Çok iyi. Freya geldi, Seeress geldi. Hangisini seçsem, hangisini seçsem. Seeress seçeceğim. Seeress'te seçeceğimiz daha çok şey var. Ve istediğimiz şeylerin en önemlilerinden bir tanesi geldi. Time Manipulation. Bu üzerimizde bulunan tüm karga yükleri başına %7 bekleme süresinde azalma ve %10 saldırı hızı veriyor bize. Yani iki türlü de avantajımıza geliyor. Çünkü Seeress'ın saldırı hızı çok düşük. Biliyorsunuz ki saldırılarımızda şu anda statü efekti uygulama şansımız da var. O yüzden çok güzel olacak. Ki bizim en önemli şey bizim için bekleme süresinde azalma. Bekleme süresinde azalma Seeress'ın kemiği gibi bir şey yani. O olmadan Seeress yok. Hemen bakalım. Buradan hasarımızı %30 arttıralım. 70 saniyeliğine. 70 saniyemi de okumadım ama 70 saniye oluyor genellikle. Hop. Şu an yeteneklerimizin hasarı yetersiz ve kristalleri çok uzaktan topluyoruz. Bu çok kötü bir şey aslında. Bunları arttırmamız lazım. Buradan iki tane şey puzzle çözelim. Loki geldi, şey geldi. Loki'yi alalım bakalım. Flammable gaz geldi. Onu alacağım. Hemen ikinci seviye yapalım. Güzel. Diğer şeyleri de seçmemiz lazım. Objektifimize gidelim. Yavaş yavaş. Daha 10 dakika var. 9 dakika 50 saniye. O zamana kadar büyük ihtimalle çoğu her şeyi fulllemiş oluruz. Amacım 30. seviyelere gelmek. 30. seviyeye geldiğinizde neredeyse bütün yetenekleri aktif edebiliyorsunuz.
Bütün yetenekleri aktif edebiliyorsunuz derken evrimleştirebiliyorsunuz babında söyledim bu arada. Yeteneklerimiz zaten aktif. Oyunu hiç bilmeyenler varsa oynatma listesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listesine bir bakın. Orada çünkü bu oyunu biz demo versiyonundan beri oynuyoruz. Şu an erken erişimde ki değişiklikler de var ama oyunu açıkladığım birçok video mevcut. Her videoda da açıklamak biraz sürekli izleyen insanları yorar. Mind Blast'in evrimleştirelim. Evrimleştiği zaman her yöne vuruyor biliyorsunuz ki. Ve her yöne slow atıyor. Yani yavaşlatma atıyor. Bu da bizim işimize geliyor. Bu da bir statü efekti çünkü. Biz onlara fazla vuruyoruz. En önemli şey Loki'deki Viper'ı yükseltmek. En çok istediğim yetenek o. Çünkü o çok güçlü oluyor bu karakterde. Buradan buna gidiyoruz. Bu puzzle'lar da yine geldi bu arada. Bir tanesini çözüyorsunuz. O size neyi gösterirse ona gitmeniz gerekiyor. Eğer yanlışa giderseniz olay kapanıyor yani olay bitiyor. Buradan buraya geldik. Daha 8 dakikamız var. Yavaş yavaş güçlenmeye başladık. Düşmanlar da hızlı gelmeye başladı. Düşmanların hızlı gelmesi bizim de işimize geliyor. Çünkü daha hızlı seviye kazanıyoruz. Kaç seviye şu an? 18 seviyeyiz. 19 olmak üzereyiz. Umarım yapabilirim ya. Çok güzel olmuştu çünkü. Bunu alıyorum tekrardan. Bir tane karga yükü arttırıyorum. Karga yükü neden arttırıyorsun? Ne işine yarayacak derseniz de biliyorsunuz ki karga yükü başına %7 bekleme süresinde azalma kazanıyoruz. O yüzden bekleme süresinde azalma almış oluruz. Güzel. Freya'dan da istediğim şeyi buldum. Radiant Echo. Bir yeteneğin bekleme süresinde iki kez tetiklenme şansı var. İki kez yeteneği atma şansımız var. Yani sürekli iki kez yetenek spamlayabileceğiz. Bunu nasıl destekliyoruz? Hemen gösteriyorum. Bakın. Soul Reaper. Burada yeteneğimizi sıfırlıyoruz direkt. Yerden kristal topladığımızda. Ondan sonrasında Radiant Echo. Yeteneğimizi iki kez kullanabiliyoruz burada zaten. Burada Tricks of the Trade, bu da iki kez tetiklenme şansı direkt %15 artırıyor. Bu %7 artırıyor. %21'e kadar çıkıyor. Yani bir de Odin'de var. Odin'de de iki kez tetiklenme şansı var. O da %5. Onu da alırsak mükemmel olacak. Şimdi Odin'i arıyoruz yani. Freya'nınkini fullleyeceğiz. Odin'inkini arayacağız. Böyle ilerleyecek. Odin'den bir tane daha seçeceğimiz şey var. O da gelirse güzel olur. Burada Freya'ya gideceğim. Freya'da daha çok seçeceğimiz şey var çünkü. Radiant Echo yani bir tanesi gelmezse başka bir seçeneğimiz de olsun. Çünkü Odin'de sadece iki tane yetenek seçeceğiz. O yüzden Freya'dan kaç tane seçeceğiz? 3-4 tane var. Daha fazla tecrübe puanı kazanma var. Daha uzun menzilden çekme var. Ondan sonrasında sınıf yetenekleriyle fazla vurmayı fullledik. Gerçi o vardı. Ondan sonrasında iki kez yetenek atma şansımızı arttırabileceğiz. O yüzden onu tercih ettim. Bu şekilde seçeceğiniz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Hangisinde daha fazla opsiyonunuz varsa onu tercih edin ki sürekli yenileme hakkı harcamayın.
Buradan Seers'a mı gitsek? Loki'ye. Loki'ye gideceğim çünkü Loki'de önem verdiğimiz şeyler var. Buradan Vipers'ı 3. seviye yapıyorum. Şuradaki yeteneğimi kullanayım. Çok güzel yerde yetenek kullandılar bu arada. Bütün zehirlenme hasarını yediler. Burada iki tane şampiyon mu kessek? İki tane şampiyon keselim. Boşu boşuna yaratıkları kesmekle uğraşmayalım. Bir tanesi öldü. Diğerini de öldürelim şu elitlerin. Q'muzu kullanalım hemen. Güzel. Sürekli statü efekti uyguluyoruz. Bakın sürekli. Sürekli. Asla boş geçmiyoruz. Bunun en çok sağlayan şey düz vuruşlarımız ve Loki. Burada ne alsak? Bir anda müzik durdu ve değişti. Ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Burada hareket hızı alalım. Hop. Loki'de bir de şey var bu arada. Bonus chest reward chance var. O da kutulardan daha fazla şey çıkmasını sağlıyor. Hani bir kez seçtiğiniz bir kez daha çıkmasını sağlıyor. Yeteneklerimizden bir tane gelmiş. Wisp geliştiriyoruz. Dark Wisp'i 3. seviye yaptık. Kutular çok önemli. Kutular çok önemli. Kutulardaki şanssız da çok önemli bu arada. Bakın şu anda istediğimiz şeylerden gelmedi. Ama burada yetenek hızı var. Yetenek hızı alalım %25. 70 saniyeliğine bu arada onlar süreli. Altında süreleri yazıyor. Onlara dikkat edin. Gidelim şu görevlerimizi yapalım. Şampiyonları keselim. Hazır üstümüze bu yetenek hızı ve saldırı hızı varken. Bunların buzunu kırmak daha kolay oluyor Insane moddayken. Saldırı hızı şart yani bunların buzunu kırarken. Ne çok ken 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 en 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 şeyleri kurdum ha. <laughs> Neyse geçelim. Gel lan yarasa. Şok yaptık, dondurduk, vurduk, bir şeyler yaptık. Bu arada üstümüzde Eldritch Ward kalmadı, kargamız kalmadı diyelim. Seers'a tercih ediyorum bu sefer, tüm yeteneklerin daha fazla vurur diyor ama Dark Wisp de var. Tüm yeteneklerini daha fazla vurur alacağım. Çünkü onu bir kez bulduk mu çıkma olasılığı artıyor. Diğerini zaten bulmuşuz, illaki çıkar. İllaki onu arttırırız yani. Daha fazla yetenek havuzunda yetenek yok çünkü. Çünkü bütün 5 slotumuzu da doldurduk. Canımız çok azaldı bu arada. 267. Dikkatli olmam gerekiyor. Mouse'la şey almayı bıraktım. Oo, öldük. Ama ölmedik. Revive şansımız var tabii ki de. Freya'nın 6 yetenek puanını aldığımız şey var. Orada bilerek durdum. Şunu çıkartayım ki ondan sonra kaçarım dedim. Burada Seers'tan şey geldi bu arada. Tüm tecrübe puanı alım oranımızı %15 arttırdık şu anda. Bir yandan çevirip bir yandan konuşmak ne kadar zor ya. Bu arada bilerek öldüm. Zaten orada öleceğim kesindi. Kaçışım yoktu. Boşa gitmesin dedim. Videodan çıkmayın, videodan çıkmayın. Yapacağımızı yapacağız. Merak etmeyin. Yenilmedik yani. Devam edelim. Burada Freya geldi, Loki geldi. Loki'de daha çok tercih edeceğimiz var ve en önemli yeteneğimizi evrimleştiriyoruz. Viper 4. seviye oldu.
Bu arada kaç tane yeteneği bir anda kullandık gördünüz mü? Kaç kez tetiklendiler yani. Şu oyunun seslerini düzeltmeleri lazım. Bazen yetenekler iki kez tetiklendi de bir şeyler oluyor. Hop. Bu şampiyonlar da harbi sıkıntı ha. İkisini de bir anda çıkarttık ama FPS'im 50'lere düştü. Videoyu umarım çok yansımıyordur. Çok fazla yetenek, çok fazla şey. Hoppala. Tekrardan Loki geldi, Seeress geldi. Hangisini tercih edelim? Loki'yi tercih ediyorum. Buradan hangisini alsak? Spark'ı alalım. Spark'ı da sonrasında geliştirelim. Spark'ın evrimleşmiş hali de çok güzel. Bunu hiç deneyimlememiştim. Bu videodan önce oynadığım oyunda deneyimledim. Aşırı güçlü. Aşırı güçlü gerçekten. Bu yeteneğimizi kullanalım. Şu kutuyu açarsak çok iyi olur. Burada Tanrı yeteneği geliştirmesi geldi. Tekrar Tanrı yeteneği geliştirmesi geldi galiba. Oo, çok güzel. Freya'nın şeyi geldi ve Flammable gazı geliştirdik. Burada Kill the Runners yapacağım. Diğerlerinde buz kırıyoruz. Çünkü buz kırmayı hiç sevmiyorum. Açık ve net. Buz kırmaktan nefret ediyorum. Şu eliti de kesebilirsek rahatlayacağız biraz. Üzerimizdeki kargaları biraz toparlamaya çalışıyorum. Viper geldiğinden beri harita yok oluyor gördüğünüz gibi. Çok uzun menzili var ve devasa bir alan hasarı var. Öldüremese de zehirliyor. Hani zehirlediği için de vuruyor. Her türlü öldürüyor yani. Normal hasar düşük ama zehirleme hasarı çok yüksek. Şöyle kutumuzu açalım, ne geldi? Sınıf yeteneği geliştirmesi geldi. Bir de Odin mi Thor mu dedi. Odin'i tercih edeceğiz tabii ki de burada. İstediklerimizden gelmedi. Freya mı Seeress mı? Seeress bence. Buradan bunu artık evrimleştirelim. Dark Wisp'i de evrimleştiriyoruz. Ve sınıf yeteneği seçmiştik ya kutudan. O geldi. Aldığımız tecrübe puanını %30 arttırıyor. Bu da çok güzel oldu. Artık tecrübe menzili almamız gerekiyor ki tecrübeleri yerde bırakmayalım. Şu koşucuları bir öldürelim bakalım. Koşuların peşinden koştum. Haritadan görerek koşacağım bu arada. Normalde göremiyorum. Çok FPS'im çok düştü. Hem de <laughs> çok fazla şey var ekranda. Yeteneklerin yarısı boşa gidiyor. Şuradan ben bir Thor'u banlıyorum. Artık görmek istemiyorum. Keşke başında banlasaydım. Bu arada iki tane istediğim şey geldi. Bakın konsantrasyon ve Rune Master, yani Rune ustalığı. İlk önce Rune ustalığını tercih edeceğim. Bu da olduğumuz yerde konsantrasyon olduğumuz yerde dururken %20 cooldown veriyor. Bu da iki kez tetikleme şansını 5 arttırıyor ve eğer tetiklersek 10 can iyileşiyoruz. O yüzden bunu alıyorum. Buradan Seeress'a gidiyorum. Bakalım toplama menzilini %30 arttırıyor. Bu bizim çok iyi bir şey. Ne kadar çok yerden tecrübe puanı toplarsak o kadar fazla yetenek sıfırlama ihtimalimiz var. Unutmayın. O yüzden bunları tercih ediyoruz. Ve hızlıca seviyede atlayabiliyoruz aynı zamanda. Hop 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 hop. Burası biraz yoğun oldu.
Hop, öldürdük elitimizi. Diğer eliti de öldüreceğim bu arada. Bir tane magnet alabilirim bu arada. Etrafta çok fazla tecrübe puanı var. Bundan yararlanalım. Burada class bence tanrı yetenekleri 120 daha fazla vurmayı tercih edebilir. Çünkü tanrı yeteneğimiz daha fazla. 3 tane. Seeress mı Freya mı? Seeress mı Freya mı? Seeress'ı tercih ediyorum. İstediğim hiçbir şey gelmedi. Yeniliyorum. Loki geldi. Loki'yi tercih ediyorum. Buradan Spark'ı evrimleştiriyoruz. Bütün yetenekleri evrimleştireceğiz. Tekrardan seviye atladık. Tekrardan Loki'yi tercih ediyorum. Ve burada Flammable Wall'u da evrimleştiriyoruz. İzleyin şimdi olacakları. Haritayı izleyin. Umarım FPS'im 20'lere falan düşmez. Az önce 40'ları gördü ama umarım 20'lere vesaire düşmez. Şu runner'ları bir öldürelim. Objektifimiz gecikmesin. 2 dakikamız kalmış bu arada. Koşuyorum runner'ların arkasından da. O sırada şu eliti de yok edelim ya. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güçlüyüz şu an ama. 2 dakika kalmış bu arada ya. Ne ara bu kadar hızlı geçti zaman. Video dışında oynadığımda bu kadar hızlı geçmiyor galiba konuştuğum için. Buradan hızlı alacağım. Ve tanrı yeteneği geliştirmesini alacağım. Bu hiçbir işimize yaramıyor bu arada. Eğer hasar alırsak sersemletme şansımız var düşmanları. Şuradan runner'ı da keselim hemen. Bir tanesi daha öldü. Bunlar burada sıkışacak zaten. Bunları hemen öldürelim. 1 dakika 50 saniye kaldı. Odin'i seçiyorum bu sefer. Olduğumuz yerde durunca %20 bekleme süresinde azalma kazanıyoruz. Bu bizim çok işimize yarayacak. İnanın bana yarayacak. Sonrasında da haritadaki kutuları almaya gideceğim. Bakın bir tanesi burada. Şurada gül var. Onu da almam gerekiyor. Bu arada şurada yarasalar çıktı ama göremiyorum. Normal oyunda göremiyorum. Haritadan görerek ilerliyorum şu an. Sadece haritaya bakarak oynuyorum. Sadece haritaya bakarak oynuyorum. Şu an League of Legends oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Evet, şu kutuya gidelim. Bir dakika kaldı bu arada. Toplama menzilimiz çok düşük kaldı ya. İstediğimi yapamadım. Şu eliti de öldürelim hemen. Olduğumuz yerde duralım birazcık görün. Bunu hemen alalım kutusunu. Buradan sınıf yeteneği güçlendirmesi. O toplama menzili geldi, çok güzel. Çok düşük dedim ve geldi. İyi. Buradan da umarım magnet falan vesaire gelir. Yenileme şansı geldi, almayacağım. Yetenek hızı geldi. Bunu alıp size biraz <laughs> şov yapacağım açıkçası. <laughs> İlk önce şu kutulara yetişmem lazım. 40 saniyede hem bunu hem bunu hem bunu alıp ondan sonra ortaya dönebilir miyiz? Bence döneriz. Biraz zor ama bence döneriz. Şu kutuya geldim 10 saniyede bence döneriz dedim ama dönemeyeceğiz galiba. Buradan Primal Currency'ı alıyoruz. Tüm yeteneklerimiz %40 daha fazla hasar vuracak. Hemen gidiyorum. Magnet geldi. Magneti alacağım. Magneti gerçekten alacağım. Etraf çok, çok fazla çünkü tecrübe kristali kaldı. 31 seviye olmuşuz bu arada. Şu gülü alalım. Olmadı ortaya gidelim ya. Diğer kutuyu alamayacağız galiba.
Alamayacağız, alamayacağız. Bir an öldüm zannettim. Taşa takılmışım. Neyse şurada birazcık göstereyim size. Şöyle duralım bakalım şöyle ortada. 5 saniye kaldı, girmem lazım artık. Gördüğünüz gibi yetenek <laughs> spamlıyoruz. Her şeyi spamlıyoruz. Tüm yeteneklerimizi evrimleştirdik mi? Bir saniye. Bir saniye. Evet, tüm yeteneklerimizi evrimleştirmişiz. Jotun'a neler yaptığımı siz izleyin artık. Hop şuraya atlayalım. Odin geldi, Seeress geldi. Seeress'ı tercih ediyorum. Hiçbir şey gelmedi. Loki'yi tercih ediyorum buradan. İstediğim hiçbir şey yok. Tekrardan bak. Odin'e bakalım ne varmış Odin'de. Şunu alalım. Elitlere daha fazla vuralım. Jotun da bir elit sonuçta yani. Değil mi? Şöyle o yeteneği attıktan sonra duruyoruz. Olduğumuz yerde bekliyoruz. Ki daha hızlı yeteneklerimiz gelsin. Şöyle gördüğünüz gibi canına okuyoruz. Yani öldü bile. Insane zorluktayız ha. İnanılmaz zorlukta bu şekilde kestik. <laughs> Oy oy. Felaket güçlü oluyor. Gerçekten felaket güçlü oluyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı Seeress'la. Bence Seeress'ın en güçlü kombinasyonu bu. Bence. Onu söyleyeyim. Bilmiyorum. Siz de deneyin, kararınızı verin. Denerseniz yorumlarda belirtin. Sizin de bu arada ilginç kombinasyonlarınız varsa Jotunnslayer yorumlarda kesinlikle yazın. Ben onları deneyeyim ve videoda çekeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.